Mazi tufanında bendeniz tarumar bir bahçe. Zaman tünelinde bir aksi seda çınlatır kulağımı her gece. Feryada dönüşür dudaklarımda iki hece. Derken it yağar üzerime, puslu görüntüler beynime hücum eder. Masanın altında un ufak olmuş bir kızcağız, sessizliğimin duvarında ağlar ince ince. Gülümsemesi kurumuş dudaklarında kadının, ipin ucunda yaşar. Divanesiz deli, bele dökülen saçları demirden pençeleriyle kavrar, vurdukça vurur, iftiraya uğrar duvar. Kadın yerlerde sürünür kan içinde naçar. Mavi gözlerinden gözyaşları taşar da taşar. Boğulur iki damla kanlı gözyaşında. Yanan gürül gürül soba bile içini titretir. Ateşin duvardaki yansımaları kan izlerini umacıya benzetir. Korkuları gölgeleşir, gölgeleşir. Mazi tufanında it yağar üzerime, gömülürüm karanlığıma. Zaman merhem olmaz yarama, feryada dönüşür yüreğimde her iki hece, isli boş bir çerçeve.
Çok teşekkür ediyoruz Sibel Çağlayan'a.